Ama işaret olmuyor mu?
Rakibin üzerine gidiyor, bu plant'i alacak zannediyorum Hero. Türko sadece fake vermek istedi. Hero burada mantıklı oynadı. Elindeki en iyi imkanı yaptı.
Yok artık.
Dibine kadar getirdi bir tane bomba.
Yok artık.
Hero'nun sağ kaçtığını farkında. Ulti kullanıldı. Hero'nun nerede olduğu belli.
Hayır!
İnanılmaz! Nasıl bir maç? Hero ayakta tuttu.
Bu arada oyunculardan biri. Oo, Sociable'ı kontrol etmeyebilirler Alican. Sociable'a bakmayabilirler.
Volkan!
Volkan! Oynadı Papar'ı.
Oğlum ne diyorsunuz? Durun kafam. Oy Zeus çok.
İki oyuncu yan yana bu ultini kill çıkarmadı ama bomba.
Ne kill gelir?
Oy!
Tamamlayıcı oldu. Ulti asist bomba.
Karan! Evet Karan.
Bu safhada
Oğlum Karan beni çok mutlu ediyor ya. Vallahi bir şey yani.
Bak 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 bak
Bak bak bak bak bak bak babacım bak bak.
Bir bir oynasalar yeterli olacak. bir ve bir şimdi. Türko gelecek yavaş yavaş. Türko'yu da vurdu. Hero! Türko'yu da vurdu.
Neler yaptı haritada Hero? Yok artık. Kocaman bir alkış Hero'ya. Bu maçı inanılmaz
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Yani.
Yerleştirildi. Yeteneklere bakar mısın? Destructive bir tane ama Ras.
Helal Helal Ras.
İki tane headshot Ras. Paramparça ediyor orayı. Görüşlerden güzel asistler geldi. Aslında İpot bir tane vurdu. İpot'tan inanılmaz bir vuruş ama yani.
Oğlum o nasıl vuruş?